Of! Burcu Göktürk. Geçen gönderdiler. Ne kadar güzel bir ses ya. Ne kadar güzel bir ses ya. Yani ben böyle sesleri dinlemeye doyamıyorum. Harika bir renk, nefis bir teknik, gelenekselliğin, geleneksel okumanın modernlikle birleştiği an. Harika. Bir dinleyin.
Beklerim yıllarca lakin.
Gördünüz değil mi? <laughs> Nakış gibi böyle pırıl pırıl bütün nameler, çarpmalar tıkır tıkır. Okuma tekniği nefis, mikrofon falan hiçbir şey yok. Dıngır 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 ses, her şey pırıl pırıl geliyor. Hem geleneksel buruna yakın okuma var, hem de zaman zaman diyafram nefes destekli büyük renge de dönüşüyor. Yani her şeyi harmanlamış. Gerçekten çok iyi. Bayıldım.
Gelmedin.
Bakın yumuşacık. Ellerine bakın. Onlar da harmanlanmış. Klasik Türk müziği okuma stilinde giriyor. İzleyin. Bakın. Şu.
Beklerim.
Bu aslında şu yaptığı şeyi çok iyi biliyorum. Sazlara gösteriyor, tempoyu gösteriyor. Bu tempoda girin diyor. Onlara yolu gösteriyor. Bakın bir süre sonra bırakıyor çünkü ve ayrıca zaten beste Rakım Elkutlu'ya ait. Rakım Elkutlu'yu bilmeyenler için olağanüstü bir Türk müziği bestecisi olduğunu söyleyebilirim. Alaeddin Yavaşça ile onun eserlerini geçmeye bayılır Alaeddin Yavaşça. Onu da buradan anmış olalım sevgili hocamızı. Müthiş. Rakım Elkutlu eserleri böyle felaket müthiş karcığarlar var. Çok güzel eserler var, hüzzamlar falan, yıkılıyor ortalık. Mutlaka Türk müziği sevenler Rakım Elkutlu'nun eserlerine baksınlar. Bakın o elleri bırakacak artık. Küçültüyor. Çünkü ritmi aldığını görünce sazların
Sen de Leyla,
ağız açıklığına bakın. Hem geleneksel var. Bakın geleneksel
sen de Leyla, ben de.
hem de modern. Ben şimdi böyle güzel okumalarda sazlara bakarım. Arkadaki vokalistlere bakarım gıcık gıcık. Ne hissediyorlar hemen belli ederler. Bakın. İçinden diyor ki oku ya, oku. <laughs> Oh be, iyi ki buradayım, bu sazı çalıyorum diyor.
Ben de
Müthiş bir duruşu var. Burcu Göktürk'ün müthiş bir duruş, şan duruşu var. Ve bunu sanat müziğine uygulamış ya. Kusursuz ya. Kusursuz. Abi ben böyle insanları görünce hep diyorum bak Oğuz Aksaç röportajında da Oğuz Aksaç'ı ilk tanıdığımda aynısını dedim. Sabah akşam izlememiz lazım bu insanları. Sabah akşam. Burcu Göktürk de öyle. Ne kadar kusursuz bir duruş, ne kadar kusursuz bir okuma, ne kadar güzel bir geleneksel ve modernizmin bir araya gelmesi bu. Tize çıkmaya bakın ya. Of. Nakış gibi işliyor. Sesle nakış işliyor. Sesiyle nakış işliyor. İnanılmaz. Entonasyon kusursuz. Nefesini topladı. Duruşunu hiç bozmuyor. Dikkat edin. Genelde bizim ülkemizde çocuklarımız okullara gittiği zaman böyle bir kamburlaşma eğilimi vardır bilirsiniz. Arkadaki uzun boylu kızların hepsi, erkeklerin hepsi böyle bir kamburlaşırlar. İşte ama bu çok kötü bir alışkanlıktır. Tam tersi bakın. Postüre bakın. Süper. Her hareketi efsane. Efsane. Bakın. Genişlemesine bakın sonra. Olağanüstü yani. Şarkıcı doğmuş ya. Yani şarkıcı olmak için doğmuş. Allah onu onun için yaratmış. Net. Müthiş. Tize çıkıştaki ağız açıklığına bakın. Efsane yani. Bu kadar iyi şarkıcılar olduğumuz için, şarkıcılarımız olduğu için gurur duymalıyız. Bu kadar üst seviye şarkıcı nadir bulunur. Böyle hele Türk sanat müziği okuyan ve bu kadar mükemmel teknikle. Nefis bir soprano. Oo, gol. İşte bu gol. Yıllarca çalışın anca yaparsınız işte. <laughs> Anca yaparsınız işte. Olağanüstü ya. Neler neler var ya Rabbi. Müthiş. 32'lik trioleleri bıraktı arda arda. Gol diyorum ya onlara, ben gol diyorum yani. Sağdan yapılan ortaya kafayla arka direğe. Müthiş. Ayarladı nefesi. Bakın müthiş. Görüyor musunuz? Uf. Savaşa çıkacak çünkü belli.
Oo, eserin de kıskanmak isteyen önden buyursun. <laughs> Acımayın. Ha, geçen ben böyle bir şeye ne demiştim? Kıskanmak bir şey ismi bulamamıştım. Gıpta etmek. Hakikaten gıpta edersiniz yani. Hayır da öveceğim, nazar değecek. İstemiyorum, tamam, nazar değmesin. Çılgınlık bu. Kesin gazel de var. Gazelleri de var Burcu Göktürk'ün. Ses nasıl çocuklar? İmrenmek, gıpta etmek, aynen. Efsane okuyor ya. <laughs> Kalk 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 kalk. Yık yık burayı yık. Olağanüstü ya. Olağanüstü yani. Yok abi nereye? Bir saniye yani. Sakin ol şampiyon. Kusursuz. Kusursuz. TRT kayıtları var. Açmayacağım telif melif yerim şimdi tadım kaçar. Fakat olağanüstü. Müthiş bir okuyucuymuş. Bayıldım. Burcu Göktürk. Yazın bu ismi bir yere. Burcu Göktürk. YouTube'a yazın. Her yere yazın. Göklere yazın. <laughs> Hakikaten çok çok güzel. Böyle sesler yakaladığım zaman çok mutlu oluyorum. Çok mutlu oluyorum. Gurur duyuyorum. Aynı ülkede yaşadığım için gurur duyuyorum. Yani bulun, takip edin, izleyin. Instagram varsa takip edin. Ne yapın edin yani. Gerçekten harika. Daha çok şarkı söylesin. Daha fazla dinleyelim onu. Harika. Ne övdüm be. Övmekten artık nefes <laughs> alamayacak hale geldim. Alkış be. Evet. <laughs> Chat yıkılıyor. Alkış tufanı. Buyurun. Görün Burcu Hanım. Buyurun. <laughs> Evet peki.